Yüzü şu an biraz patladı. Sadece onunla 4K çek. Ay güzel dediğime bakmayın zaten.
Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Samsung M31 ile Redmi Note 9S'in ekranına bakıyoruz. Redmi Note 9S daha önceden zaten birçok ekran testinde kullanıldı. Daha doğrusu birkaç tane cihazda aynı anda teste tabi tutuldu. Dolayısıyla M31'i bu cihazla karşılaştırmam bu cihazın diğer cihazlarla da arasındaki farkı iyi kötü anlamanıza sebep olacaktır diye düşündüm. Bir de neden bu iki cihazı karşılaştırdım? İki cihazın fiyatları birbirine yakın. Şimdi Samsung M31'de AMOLED ekran var. Note 9S'te ise IPS ekran var. Fakat ben şu an ekranlara baktığım zaman M31'in ekranının gerçekten AMOLED'den kaynaklı daha parlak, daha güzel olduğunu bariz bir şekilde görebiliyorum. Kamera <laughs> kaydına baktığım zaman aradaki fark gerçekten çok azmış gibi gözüküyor. Yani bilmiyorum, bunu videoyu izlerken belki daha belli olacaktır. Videoyu izlerken anlayacağım. Şu an benim ekranda gördüğüm arada çok büyük fark yokmuş gibi gözüküyor. Fakat benim gözümle gördüğüm arada acayip bir fark var. Yani acayip bir farktan kastım şu: yan yana geldiği zaman tabii ki yani M31 diyorsunuz. Fakat M31'i kapatın, kenara koyun. Sadece Note 9S karşınızda kalsın. Çok güzel dersiniz. Sadece yan yana geldiği zaman gerçekten M31 AMOLED ekran başka bir dünya diyorsunuz. Peki acaba telefon tuş takımındaki durum nedir? Yani beyazlardaki durum nedir? Tabii ki Note 9S IPS ekrandan kaynaklı beyazlar daha böyle bir buz beyaz, daha bir kar beyazı bir beyazı var. AMOLED ekranın sarımtırak bir beyazı var. Gün ışığında hani durum değişebilir. AMOLED ekran daha güzel duruma geçebilir. Şu anki ışığımız çok yeterli. Ekranlara direkt ışık vurmuyor ve durum bu şekilde. Hani bu biraz kişiye göre değişir. Kimisi bu beyazı beğenir, kimisi de bu beyazı beğenir. Çünkü bu gerçekten bayağı buz beyazı, böyle soğuk bir beyaz. Bu daha böyle sıcak bir beyaz tonları var. Peki hemen ben şuradan size şeyi de göstermek istiyorum. Bakın ekranlarımız full açık. Ekran modlarını göstermek istiyorum. Şu an hangi moddayız? Bakın. Bir önceki testte A71'in işte şey modunun açık olduğunu söylediler. Mavi ışık modunun açık olduğunu söylemişler. O testte de mavi ışık filtresi kapalıydı. Bunu bilin. Ve gerçekten diğer cihazların arasında A71 çok sarımtırak duruyordu. Yeri gelmişken hemen göstermek istedim. Bakın ekran modu şu an canlı moddayız.
Yani renklerimiz canlı olsun diye bu moddayız. Note 9S'te ise göstereyim, doygun renklerdeyiz. Daha canlı renkler veriyor çünkü bu modda. Otomatik de yapabiliriz. Arada çok büyük fark olmuyor. Ben hani renkler sürekli değişmesin diye doygun modda bırakıyorum. Hemen duvar kağıtlarımıza gelelim. Mesela şöyle baktığımız zaman gerçekten kamera kaydında burada biraz daha bir belli olur gibi oldu. Hani M31'in daha güzel olduğu ekranının. Çünkü gerçekten M31'in ekranı Note 9S'in ekranının yanında bayağı bir güçlü kaldı. Ben hemen slide'ı başlatayım. Bunlar tek tek sarsın gitsin. Oradan da ben bir yandan hani kendi fikirlerimi hızlı bir şekilde söylemeye çalışayım. İnşallah başlamıştır. Başlamış gibi duruyor. Yani canlılık olarak tabii ki M31 çok daha iyi gözüküyor. Onu kafadan söyleyebilirim. Fakat arada ne kadar fark var onlara da şöyle bakmış olacağız. Çok güzel ya M31. Siyahlar zaten konuşmaya gerek yok. AMOLED ekrandan kaynaklı çok daha iyi. Şu ana kadar gördüğüm açık ara M31 farkını ortaya koymuş oluyor. Daha canlı görüntüler, daha canlı derken renklerden ziyade ekrandaki keskinlik de çok daha canlı gözüküyor. Sadece renk değil yani olay. M31 farkını ortaya koydu. Şöyle mesela şu resme açmak istiyorum. Çok renkli bir fotoğraf, yani çok renkli bir duvar kağıdı. Renkler, canlılık, parlaklık her açıdan M31. Bu ortamda bu kadar test yeter diye düşünüyorum. Burada zaten M31 aldı. Bir de ekranlara güneş vursun. Bir de güneşin altında bakalım. Evet, şu an iki telefonun da güneş direkt olarak vuruyor. Yani şuradan direkt olarak ekranlara vuruyor. Yani 90 derece dik açıyla <laughs> vuruyor. Ben yandan bakmış oluyorum görünürlük nasıldır diye. M31'in görüntüsü çok daha belli. Ekrandaki her şey çok daha net bir şekilde gözüküyor. Note 9S biraz daha kararmış vaziyette gözüküyor. Acaba tuş takımı nasıl gözükecek? Hemen ona bir bakalım. Yanlış şeyi açtık. Evet.
Burada da işte gerçekten M31 daha iyi gözüküyor. Yani AMOLED ekran mesela az önceki gölgeli yerde zevke göre değişir diyordum. Fakat burada ben kesinlikle bu telefonu beğenirsiniz diye düşünüyorum. Yani AMOLED ekranlı M31'i beğenirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü görünürlük çok daha iyi. Peki duvar kağıtlarımızdaki durum nedir? Hemen şöyle bir bakalım. Şu an dediğim gibi yan açıdan bakıyoruz. Güneş 90 derece vuruyor. Yani dik açıyla vuruyor. Hemen ben şurada yine bir slide gösterisini açayım. Evet, aynı anda başladılar. Renk olayına girmiyorum. Sadece görünürlük olarak baksak yeterlidir diye düşünüyorum. Evet, güneşin direkt olarak ekranlara vurduğu bu testte az önceki gölgedeki teste göre açık ara daha da fark açılmış oldu. M31 burada çok daha fazla ön plana çıkmış oldu. Peki bir de şöyle bakalım. Mesela telefon elimizde, normal günlük kullanımda telefonu açtık ve güneş şöyle direkt olarak göstermeye çalışayım. Arkadan ekrana vurduğunu varsayalım. Acaba nasıl gözüküyor? Şu an kamerada çok göremiyorum ama ben gözümle gördüğümü söyleyeyim size. Ekranı çok net bir şekilde görebiliyorum. Hele ki tuş takımına girdiğimiz zaman şöyle beyaz tonları farklı açılardan bakıyorum. Sadece şöyle güneş vurduğunda ekrandan gözümü aldığı için göremiyorum. Aksi halde şu şekilde baktığım zaman her şey net bir şekilde gözüküyor. Hiçbir problem yok diyorum. Mesela ayarlara geldiğimiz zaman Oldu ki ayarlara girmek zorunda kaldık. Bir şey ayarlamamız gerekiyor. Ekrandaki her şey net bir şekilde gözüküyor. Peki duvar kağıtlarımızdaki durum nedir? Şuradan başlayayım. Yani beyaz tonlar olduğu için, açık tonlar olduğu için her şey normal. Şöyle koyu tonlarda mesela renkleri çok net bir şekilde görüyorum. Siyahlarda zaten sorun yok, simsiyah. Fakat şöyle baktığım zaman genel olarak bir problemle karşılaşmıyorum. Ekranda her şeyi net bir şekilde görebiliyorum. Ki özellikle şu baykuş çok zor gözüküyor fakat ben ekranda her şeyi görebiliyorum. Bir sıkıntı yok. Tabii ki gölgeli ortama göre daha düşük görünürlük var. Ama bana büyük bir sıkıntı yaşatmıyor ekran. Yani bayağı yeterli. Hemen şuradan ana ekrana dönelim. Menülerimizde dolaşalım. Hiçbir sıkıntı yok. Her şey net. Evet, Note 9s için <laughs> bir şeyler yolunda gitmiyor. Şu an M31 çok büyük farklar atmaya başladı. Yani normal günlük kullanımda telefonu çıkardınız. İşte şurada gördüğü gibi M31'de de gösterdim. Güneş tersten ekrana vuruyor ise görünürlük biraz daha zor. Beyazlarda tabii ki biraz daha görünürlük net. Mesela ayarlara girmek zorunda kaldık diyelim. Şöyle ayarlara girdik. Gerçekten M31'e göre görünürlük daha düşük. Evet, görüyorum, bir sıkıntı yok. Her işimi halledebilirim. Hiçbir sıkıntı yok. Yani şu şekilde de ben nereye girmek istersem girebilirim. Bir problem yok. Duvar kağıtlarımıza geldik. Yani diğer durumlarda olan şey burada da geçerli. Gerçekten görünürlük daha düşük. AMOLED ekran farkını ortaya koyuyor dostlar. Yani böyle güneş altında ekrana bakacaksanız AMOLED ekranlar açık ara fark atıyor IPS ekranlara. Mesela baykuş. Evet, baykuşu görüyorum. Yani bir sıkıntı yok. Baykuş var mı? Evet var. İşte ekranda. Yani ne var ben de görüyorum diyebilirsiniz. Ama M31 ile kıyasladığınız zaman arada fark var. Ve işte bu ana menümüz, ana ekranımız menüler arasında dolaşırken hiçbir sıkıntı yok. Her şeyi görebiliyorum. Evet, ne yapmış olduk? Testlerde gördük ki AMOLED ekranı M31 IPS ekranı Note 9S'ten daha güzel. Ekran olarak hiç konuşmaya gerek yok. Açık ara Samsung M31 bunun galibidir. Bu karşılaştırmanın galibidir. Neden bu cihazları test ettik? En başta dediğim gibi iki cihazın fiyatı birbirine çok yakın olduğu için. Ses testini de zaten bu iki cihazın birbiriyle yapacağız. Kamera testlerini de yapacağız. Kanalda ya yüklenmiştir ya da yüklenecektir. Takipte kalın derim.
Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Mesela şu an Samsung M31 ekranında ekran koruyucu yok. Kutusundan bir ekran koruyucu ile çıkmadı. Fakat Note 9S'in kutusundan ekran koruyucu ile çıkmıştı. Üzerinde bir ekran koruyucu var. Ondan dolayı daha silik, ondan dolayı daha mat gözüküyor oluyor diyebilirsiniz. Ben ona çok inanmıyorum. Çünkü bu ekran koruyucularının ışık geçirgenliği bayağı iyi. Yani çok küçük farklarla, gözümüzün göremeyeceği kadar farklarla bu problem olabilir. Ve ekran yağlıysa özellikle olabilir. Çünkü yani ekran yağlı kaldığı zaman bu ekran koruyucuları normal ekrana göre görünürlüğü daha kötü oluyor ve daha yağ tutuyorlar. Çünkü bunlar Gorilla Glass, bu ekran koruyucuları ya plastik malzemeden oluyor ya da cam malzemeden oluyor. Gorilla Glass'a göre daha fazla el izi ya da yağlanma oluyor. O tip durumlarda ekran görünürlüğü kötü olur. Ona bir şey demiyorum. Fakat ekranları temizlediğiniz zaman gerçekten güzel temizlerseniz ekran koruyuculu bir telefonun da ekran görünürlüğü ekran koruyucusuz bir telefonun kadar iyi oluyor. Yani kafanızda bir soru işareti kalmasın. Bunda ekran <laughs> koruyucu var. O yüzden mat falan demeye gerek yok. Burada Samsung M31 farkını ortaya koydu. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Bir sonraki testlerde görüşmek üzere ya da kanala yüklenmişse onları da izlemenizi tavsiye ediyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın.
Sadece onunla 4K çekeceğiz. Ben güzel dediğime bakmayın zaten.
Evet.